Nüfusun büyük bir çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Doğal olarak ünlülerimizin büyük bir çoğunluğu da İslam dinine mensup. İslam'ın şartlarından biri hac ziyareti olunca onlara da hacca gitmek düşüyor. Hacıları genç yaşta pahalı güneş gözlükleri, şık kıyafetlerle görünce garipsiyoruz. Lakin dini vazifeler ekonomik durum ve yaş grubuyla sınırlanmıyor. İşte hacca giden ünlüler. MustafaCeceli, eski eşiyle beraber gittiği hac yolculuğunun kendisini çok değiştirdiğini ve maneviyatına katkı yaptığını söylüyor. NihatDoğan, hac ziyaretinden döndükten sonra da Flash T V'de yayınlanmaya başlayacak olan Ramazan Geceleri programını sunacağı söylendi. Sanatçı daha dindar bir yaşam tarzına kaymayı planlıyordu. Fakat sonradan daha politik konulara ağırlık vermeyi tercih etti. TolgahanSayışman, Mina'da yaşanan izdiham faciasından adeta beş dakika farkla kurtulması üzerine hac ziyaretine dair bir fotoğraf paylaşarak ne güzel söylemiş Hazreti Mevlana. Ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün notunu yazmıştı. MuratYıldırım. MuratYıldırım, TolgahanSayışman'a umre ziyareti sırasında eşlik ettiğinde yıl iki bin on iki idi. Kendisi henüz hacı olamadı fakat niyeti o yönde. NecatiŞaşmaz. Şaşmaz iki kere umreye gitti. Umre ziyareti sırasında çekindiği fotoğrafları sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. İntizar. Fantezi müziğin unutulmaz sesi İntizar da hacı sıfatını alan ünlülerden. GülbenErgen. GülbenErgen de eski eşi Erhan Çelik'le balayına gitmek yerine Umre'ye gitmeyi tercih edenlerdendi. Fakat kutsal topraklarda çekindiği bu romantik poz sosyal medyada tepki çekti. Ceylan. Ceylan, umre ziyareti öncesinde öyle duygulandı ki gözyaşlarına hakim olamadı. AtillaTaş. AtillaTaş, bütün sevenlerim haklarını helal etsinler, dinimi yaşamak istiyorum diyerek Umre'ye gittiğinde yıl iki bin dokuzdu. BurcuGüneş. BurcuGüneş, o topraklara ayak bastığında tarif edilemez bir duygu yaşadığını, ağlamaktan kendini alamadığını ifade etti.